Şimdiye kadar gördüğüm en görkemli müze kapısı. Arkadaki o devasa gül nerede olduğumu söylüyordur herhalde. Şimdi Etnografya Müzesi'ni gezeceğiz. <laughs> Çocuklar müze gezmeyi özlemiş. Yağmur, neyi özledin kızım?
Müze gezmeyi özledim.
Hah, müze gezeceğiz arkadaşlar. Sen şimdiye kadar gördüğüm en görkemli müze kapısı.
Her kuş.
Şu işlemelere bakar mısınız?
Müze diye buna denir.
Yani hakikaten de kapısı çok harika.
En sevdiğim etnografi müzesi olmaya aday daha girmedi. <laughs>
Yani bak tavan işlemeleri de çok güzel. Ayrıca yine bu tarafta da kocaman bir gül. Arkadaşlar bu 10 katlı bir müzeymiş. Şu bina müze. Ve ayrıca şurada köprü halinde uzanan ve arkaya doğru giden bir yapılar topluluğu mu diyeyim, yapılar uzantısı. O da müzenin devamı. Yani şimdiye kadar gördüğüm herhalde en büyük müze. Müzenin önündeyiz. Burada mermerden bir halı rulolamışlar. Arkasında da bir halı tezgahı.
Bu da onun dokunduğu tezgah.
Halı tezgahı.
Su akıyor.
Yani çok orijinal bir düşünce olmuş.